Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Yanımda kuzenim var, Toprak. Ee, <laughs> ee, Toprak hoş geldin.
No time, gotta move. Şu an e,
Ee, hemen Toprak ne girelim?
e, bence ben bence çift hesap açın.
Ben? Tamam. Ee, hemen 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 girelim. Ee, Toprak e, hazır ver.
Heh, hazır verdim.
Tamam.
Arkadaşlar e, Uysal Oyuncu'ya abone olsun ve like atarsan çok sevinirim.
Evet, bir de neydi? Topik videolar. Abone olsun daha çok sevinirim. O benim kuzenimin kuzenimin ee, <laughs> kanalı. Abone olmanızı çok isterim. Çünkü onunla beraber çok güzel videolar gelecek. Ee, o Toprak yardım et.
Aa, abi sen orada mıydın?
O Toprak ya, ölüm mücadelesi verdim. Bak biz öleceğiz bak, gel. <laughs>
Ben biraz sonra video yapacağım.
Gelsene Jackie. Hop. Çık çık, selamun aleyküm. Aa, öleceğim. Toprak intikamını alacağım ben bu manyaktan. Lan. Oh, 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 oh. Toprak doğ ya.
Ya doğ ya. Tam doyurdum bak.
Evet. E, hemen devam ediyoruz. E, tekrar ona, tekrar ona. Arkadaşlar yüz elli kupa yapabilirsek çok iyi. Çünkü savaş topu gelecek.
Tüh. Yazıklar olsun.
Kime?
Sana.
Ya sen buna git, ben diğerine geçeyim.
Daha savaş topuna alacağım. Görüyor musunuz? Sizin için e, sıfır kupadan başa başladı.
Arkadaşlar.
Bu kadar incelik olamaz ya.
Arkadaş. Arkadaşlar e, yorumlar.
Ço çocuğun sekiz bin, sekiz binlik hesabı, dokuz, dokuz binlik hesap, hesabı vardı.
dokuz. Oraya gitme, oraya.
Adam adam sizin için hesabı bıraktı, sıfırdan hesap başladı.
Dal dal dal.
Şu an ben o hesaptan oynuyorum.
E arkadaşlar ya bir dakika ya, bana bir şey söyletmeyin.
Ve çok şanslıyım.
Arkadaşlar e, yorumlara yazın şey e, kayıt dışı gelsin mi? Kayıt dışı gelirse çok ben ben yani ilerleriz kupa olarak. Hiçbir kutu açmam, biriktiririm, sizi beklerim. Yani öyle bir şey var. Yorumlara yazın alttan.
Be, bence bence bu hesabı bu hesabı e, çok fazla çok fazla abone olan bir kişiye ver.
Şu Toprak, şuna gideyim mi?
Girme o da.
Allah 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 Allah. Toprak üç iki ah, kaçtım. Aa, şuraya gidebilir miyim?
Ha, oraya da buraya da
Ee, şarjım az kalmış. Çık selamun aleyküm.
Selamun Açtım.
O ikimizinki de o.
Ne yaptım?
Bak bence nerede lan o? Aa, orada orada dal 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 dal.
Oğlum.
Şöyle bir fake.
Tamam.
Şöyle bir fake. Hadi toprak. Oo.
Ya neden özel gücü kullanamadı?
Sen hiç kullanamadın değil mi?
Ne?
Oo yazık.
Maçın sonunda kullanamadı.
Tekrar oyna, tekrar oyna. Çıktın mı? Çıkmışsın, tamam. Evet.
Evet, ben başka bir karakter diyeceğim. Daha güzel. Frank.
mister P. O Frank seçme Frank. mister P falan çek.
Bakalım. Evet.
Evet bir olabilir.
Evet bak bu kadar baksana. Bir dakika. Ana, benim hesapta değil ki.
Ya boş ver, boş ver, boş ver, devam.
Ben bunu ben ben bunu on beş on dört rütbeye getirdim.
Tamam adamsın. Hazır versen iyi olur.
Hazırım. Hazırım.
Şu Gale'ın o üstteki herhalde Ginny'nin kostümüydü. Çok güzel. Muhafız Ricky var. Ay Rico. Dalalım mı? Oo, Kristal Sprite. Sprite.
Burada burada. Gine, gine.
Aa şurada şey mi vardı kutu?
Gine, gine, kene, kene, pene.
Good. Dur bak burada pusacağız. Belli etme, git buradan, git buradan, girme. Girme diyorum. Aa öldü.
O bu.
Size girme diyorum arkadaşlar. Sen kimsin? Sen kim oluyorsun?
<laughs> Arkadaşlar kuzenim delirdi. Aa, ben ben o benim kuzenim.
Oha ne çabuk. Toprak burada kal. Sen de benim kuzenimsin.
Bir video çeken o kuzenim.
Aa ben nasıl? Oo, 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 toprak. Çık çık selamun aleyküm.
O
Dıbı dıp dıp. Aa toprak ya.
gir demedim, girme demedim mi?
E dedim.
Ben girme.
Ya öldük ki. Adamlardan kaç, sen bir şeye ayıya vuruyorsun.
<laughs> Ama ayı <laughs>
Ayı mı adam mı adam? Orada Rico ölebilirdi. Eğer tekrar oyna. Ya çıkma çıkma.
Ya benim tikim var. Öyle hemen bas basıyorum.
Ha ha.
Ben ben evde gireceğim.
Aa öğreneceğimizi almış mıydım? Hadi gir. Ya sen hazır verme şey misin?
Ne?
Hazır verme şey misin?
Hazır vermiş şey mi?
Ay baba.
Hı.
Bak ben sen bir dahakinde Poco'yu seç. Bak sen bana kalkan vereceksin, ben ulti atacağım.
Kalkan nasıl abi?
otuz elmasla şu. Klasik hepsi almış. Da. Ay yakına dalma onun. Oo adam. Adamsın.
Bunun bu
Bak sekiz bit'in yanına git, onun özel gücünü kullan.
onu
Ay gitme. Kullan kullan. Doruk dalma dalma. Oha. Yargı modun.
Ama alırsa alır oğlum bize.
Oha. Bu kim?
İstiyorsa alır. Şu an istiyorsa alabilir.
Toprak görüşürüz. Aldın mı lan? Oha.
Anam delirdim.
Oha.
<laughs>
Toprak yavaş.
Bu gücü yaptım bize. Her zaman her zaman her zaman sana şekil hareket yapmayacağım.
Oo çıktı çıktı dal. Oha. Oha.
Değil mi?
Yani. Toprak sen oradan da öldün ama.
Anam. Ya püh. O kadar o kadar. Ama ne öyle? Bir türlü ölmedim.
Aa, oraya gidemem. Ultim bir tane vursam ultim de olacak, atacağım ultimi. Olsun. Tamam. Gelin oğlum.
Biraz sonra geleyim.
Toprak dal. Sen önden dal. Ben arkadan yargı modon yapacağım. Oha bunlar ne ara çıktı?
Ben, ben, ben orada olduğunu anlamadım da o yüzden.
Bunlar arkadaş mıydı? Konuşacak olmaz. Aa.
Püh. Evet arkadaşlar.
Bitirelim mi?
Bitirelim istersen burada.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmuyoruz. Dediğim gibi video dışı gelsin mi yorumlara yazıyoruz. Toprak senin diyeceğin bir şey var mı? Bir de e, topik videoları abone, ol, abone olmayı unutmuyoruz.
Yok.
Bir dakika bir kutu. E, görüşürüz. Sen bir şey diyecek misin?
Yemeyeceğim.
Görüşürüz.
Evet görüşürüz.
Görüşürüz.